Tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi eskiden bu bölgenin, yani Avcılar, Küçükçekmece, Kanarya, Florya, Yeşilköy, Yeşilyurt, Bakırköy, Zeytinburnu, ne diyeyim ki İstanbul'un her yerinden bir zamanlar en çok ziyaretçi alan bölgelerden birisi, en güzel parklarından bir tanesi. Hala güzelliğini koruyor. Hala yemyeşil, tabii daha mevsimi değil, bahar ayındayız. Ee, evet, Röne Park'tayız. Şimdi bu görmüş olduğunuz dükkanlar benim çocukluğumdan beri var olan dükkanlar. Tabii konsept değiştirdiler. Ee, ne bileyim daha güzel böyle bahçeleri vesaire oldu. Ama uzun yıllardır bu bölgede esnaflık yapan arkadaşların, e, dükkanların bulunduğu bölge. Lakin çoğu kafe olduğu için şu anda maalesef ve maalesef kapalı durumda, e, koronavirüsünden dolayı. Evet, Röne Park burası. Şöyle ana giriş kapısından gireyim. Çocukluğumuzun geçtiği yerlerden bir tanesi de burasıydı. Ee, İstanbul'un dediğim gibi en güzel yerlerinden bir tanesi. Hala güzelliğini koruyor. İçinde eskiden mini bir hayvanat bahçesi vardı. Şimdi var mı hala bilmiyorum ama şöyle kapıdan giriş yapalım. Burası da sahile giden yer. Evet. Röne Park. Burası ailecek, sevgilinizle, yalnız, çocuklarınızı alıp gelebileceğiniz bir yer. Eskisi gibi çekiciliğini korumuyor tabii ki. Eskiden çok çok daha güzeldi. E şimdi de çok güzel ama dediğim gibi daha artık büyük yerler açıldı tabii. E, ondan dolayı burası biraz geride kaldı. Gördüğünüz gibi çocuklarınızla eğlenebileceğiniz bir parkı mevcut. Çay bahçesi var lakin çay bahçesi şu anda kapalı yine koronadan dolayı. Bakın böyle harika <laughs> bankları var. Evet, duruyor hala. Hı hı. Dışarıdan içecek getirmek yasaktır demişler. Neden? Çünkü esnafın tabii para kazanması gerekiyor. Dışarıdan herkes içeceğini alıp gelse buraya ne olur? Evet. Park genişletilmiş, daha da bir güzel olmuş. Tavus kuşları vesaire, tavuklar, her şey var. Bakın İstanbul'un ortasında normal bir parkta neler var. Kedi de onlara mı gözü dikti, ne yaptı? Bakın bir tanesi orada artistik numaralara geçmiş bile. Açmış kanatlarını. Gösterişe geçmiş. Hemen duvarın dibinde inşallah görüyorsunuzdur. Burada kazlar, tavuklar. Abi tam ben çekeceğim dönüyor ya bu da. <laughs> Evet.
Bakın. Tam da gölgelik yerde yapıyor üçkağıtçı <laughs> gösterisini. Umarım görüyorsunuzdur. Buradaki tavuklar şey herhalde ya, bunlar cins tavuklar. Bakın paçalı tavuklar falan var. Hmm. Aa, bir tane evet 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 kavga başladı. Kavga başladı. Sinirlendi. Vallahi fena sinirlendi şu anda. Şimdi bir de bana saldırıyormuş, amma komedi olur ha. Bakın. Açtı kendini gösteriyor. Çok artistsin, anladık, tamam, güzelsin. Cenab-ı Allah ne yaratmış be kardeşim ya. Vallahi billahi ya. Bakın nasıl etrafa kendini gösteriyor. Şimdi bana saldırırsa fena olur. Bir tane de orada atmış kendini kenara. Evet, lütfen içeri girmeyin. Tabelası da mevcut. Evet, şeyler açık olsaydı çok daha güzel olurdu. Burada insanlar cıvıl cıvıl oturuyorlar ee, olacaktı çay bahçelerinde ama işte böyle olması gerekiyor. Burada ufak bir seyir terası gibi bir yer var. Yine çay bahçesine ait. Oradan Yeşilköy'ün sahilini görebiliyorsunuz. Şöyle size göstereyim. Ya, polis karakolu da bu arada Yeşilköy'ün içinden buraya taşındı. O da çok güzel oldu. Bu arada kediler, kavga etmeyin. Şşt. Valla siyaha bak sen. Kavga büyüdü. Ve burası virüs olayından sonra bakın masaları sandalyeleri hazır. Hemen Yeşilköy ile Yeşilyurt'un tam ortasında. Şimdi burada eskiden birazdan göstereceğim. Burada bir tane futbol sahası vardı. Kumdan, tamamen kum kaplıydı. Orada müthiş maçlar yapardık. Hatta hatta maç bitimlerinde yumurta savaşı yapardık. Şimdi hani Fenerbahçeli futbolcular, Brezilyalılar yapıyor. Yani kafada yumurta kırıp un falan sürüyorlar doğum günlerinde mi ne? Ee, biz onu yaklaşık yani nasıl diyeyim size yirmi beş yirmi yedi sene önce burada biz yapardık. Sadece un eksik. Kafalara yumurtaları vurduk böyle. Şimdi orası yeşil alan oldu. Tabii e, futbol direkleri, kale direkleri kaldırıldı. Bakın hemen şu önümüzdeki alan. Burası. Şöyle biraz daha gideyim. Evet. Bakın şu görmüş olduğunuz yer kumdan alandı. Burada Maç yapardık ve burada kayalıklar vardı. Bakın tam bu bulunduğumuz bölgede kayalıklar vardı burada. Buradan sonrası denizdi. Kayalıklara dalga vururdu. Gördüğünüz gibi bir elli altmış metre kadar deniz dolduruldu daha sonradan. Yani şu yeşillikten başlayarak, bakın şuradaki yeşillikten başlayarak o alan olduğu gibi dolduruldu. Dalan tarafından bakın buralar falan hep dolgu. Şu gördüğünüz sağ taraftaki yeşil alan olduğu gibi dolgudur orası. Ee, burada ufak bir tane dalga kıran vardı ki buradaki futbol sahasına, kum sahasına e, dalgalar gelmesin diye ufak bir dalga kıran da vardı burada. Yani burada oturduğunuz zaman denize sıfırdınız. Ee, şimdi bir elli metrelik bir mesafe maalesef oluştu. İniş merdivenleri burada yoktu. Bir ön taraftaydı. Şimdi buradan yapmışlar. İniş merdivenlerini aşağı doğru. Bakın buradan bu şekilde yapmışlar. Eskiden şu taraftaydı. Dur bakayım hala duruyor mu o taraftaki iniş merdivenleri? Evet, oradan da iniş merdiveni, bakın şu yol sayesinde iniş merdiveni var. Tabii orası dikti o zamanlar <laughs> şimdi. Ee, şey yapmışlar, iki üç tur yapmışlar merdiveni. Evet, Röne Park bu şekilde. Ee, eski anılarımız depreşti. Eski gençlik yıllarımız depreşti. Çocukluk zamanlarımız depreşti. Bu arada tavus kuşu çatının üzerine çıkmış. O nasıl uçtu oraya ya? Aha. Şşt, siyah kedi. Lan amma artist çıktın sen ha. Bakın çatının üzerine çıkmış tavus kuşu. Herhalde orada bir tırmanma aparatı mı var? Ne vardır? Bilmiyorum ki ha. Bak. Artist açmış kanatları. Poz veriyor, bak bak bak. üç yüz altmış derece dönüyor arkadaşlar. üç yüz altmış derece. Bu arada güvercinler sıra halinde ipe dizilmişler. <laughs> Bir tane de burada artistlik yapan tavus kuşu var. Bakın burada. Neden böyle hızlı hızlı dönüyor bu? Bana kendini gösterecek. <laughs> Çok güzel. Tabii yirmi beş sene önce sadece tavuklar vardı. Öyle tavus kuşu falan yoktu. Hatta buranın çok ünlü bir şempanzesi vardı. Mustafa adı. Mustafa mıydı? Ya yalan, Musti miydi? Tam hatırlayamıyorum. Ee, burada genç bir arkadaş vardı o zamanlar, biz çocuktuk. Getirip burada kızlara, şey, kızlara yani kız arkadaşı olabilmesi için kızlara gelip habire başına üşüşürler. İşte sevelim falan diye. <laughs> Çok kız avladığını bilirim yani o zamanlar. <laughs> O şempanze tarafından. Daha sonradan şempanzeli çocuk kayboldu tabii uzun yıllar sonra. Yaklaşık bir yedi sekiz sene buralarda devamlı gördük. Ondan sonra tabii biz gençlik çağına geldiğimiz zaman bu park bizim oldu. <laughs> Öyle derler ya. Evet, Röne Park anılarımın depreştiği yer. İşte burası. Eskiden tabii böyle bir kapısı yoktu. Sadece demir böyle üzerinde e, merdivenler olan bir kapısı vardı. Ha, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz hoşça kalın.